Fanatik. Kasımpaşa Galatasaray maçı sonrası Kerem Aktürkoğlu. Bunlara kendimi kaptırmak istemiyorum. Süper Lig'in altıncı haftasında konuk olduğu Kasımpaşa'yı üç bir mağlup eden Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu, doksan dakikanın ardından yayıncı kuruluşa konuştu. Attığı iki golle galibiyeti getiren isim olan yirmi üç yaşındaki oyuncu, takım arkadaşlarını tebrik etti. Aslında iki haftadır güzel futbol oynuyorduk. Bu hafta bunu hem oyun olarak hem de skor olarak devam ettirmek istiyorduk. İstediğimiz sonucu aldık. Güzel başladık, güzel bitiriyorduk. İlk yarı daha farklı olabilirdi. Sonu güzel bitti. Güzel bir galibiyet oldu. Tüm takım arkadaşlarımı tebrik ederim, dedi. Müdahale ederek takıma faydalı olmak istediğinin altını çizen milli oyuncu, sezonu şampiyon tamamlamak istediklerini vurguladı ve şu ifadeleri kullandı. Çoğu zaman eleştiriler oluyor. Yükselişler geldiği zaman övgüler de çok fazla oluyor. Bunlara kendimi kaptırmak istemiyorum. Zaman zaman bunlardan etkilendim. Bunu bir şekilde kıracağıma düşünüyordum. Sadece gol ve asist yaparak takıma katkı sağlamanın yanında gerekirse doksan dakika koşarak, müdahale ederek faydalı olmak istiyorum. beş haftadır goller ve asistler gelmiyordu. Bu hafta ikisi de oldu. Çok şükür güzel bir maçtı. Herkese teşekkür ederim. Bafe her gün idmanlardan sonra gol atacağımı söyledi. Takım arkadaşlarım bana saha içinde ve dışında çok fazla destek oluyor. Bafe her gün idmanlardan sonra gol atacağımı söyledi. Beni motive ettiler. Takım arkadaşlarım beni çok fazla motive ediyor. Bu takım ruhunu devam ettirmemiz lazım. En önemli şey bu. Golü kimin attığı önemli değil. Yunus bugün gol atamadı ama çok güzel oynadı, asist yaptı. Olay gol veya asist yapmak değil, takıma verdiğimiz katkı. Dries gol atamadı ama harika bir oyun oynadı, mücadele etti. Bunu değerlendirmek lazım. İnşallah süreç böyle devam eder ve sonu şampiyonlukla biter. T R T Spor. Dursun Özbek. Daha da iyi olacağız. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, üç iki kazanılan Kasımpaşa maçının ardından takımın tam formuna kavuşması için çok az bir süre kaldığını söyleyerek, seyir zevki yüksek bir Galatasaray izleteceğiz, ifadelerini kullandı. Spor Toto Süper Lig'in altıncı haftasında Kasımpaşa'yı deplasmanda üç iki mağlup eden Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. Alınan galibiyetten dolayı mutlu olduğunu ve takımın çok iyi oynadığını ifade ederek sözlerine başlayan Dursun Özbek, daha çok gol atan bir Galatasaray izleyeceğiz. Bugün de bunun emareleri görüldü. Oyuncuları ve teknik ekibi tebrik ediyorum. Güzel bir Galatasaray olacak bu sene, dedi. Ligin uzun bir maraton olduğunu da sözlerine ekleyen Özbek, lig uzun bir maraton ve daha başındayız. Şu anda şampiyonluk konuşmak yanlış olur. Yaklaşık yirmi altı tane oyuncu takımdan ayrıldı ve on üç yeni oyuncu geldi.
Yeni bir takım hüviyetindeyiz. Takımın birbirine alışması kısa bir süre alacaktır. Bu süre zarfında da iyi futbol izlettirmek istiyoruz. Tam randıman alındığı zaman bambaşka bir Galatasaray izleneceğini vaat ediyorum, açıklamalarında bulundu. Yusuf ve Rashica fırtına gibi. Oyuna sonradan dahil olan yeni transferler Yusuf Demir ve Rashica hakkında da konuşan Dursun Özbek, fırtına gibi iki oyuncu. Önümüzde yarım saat daha olsa, iki üç gol daha olurdu diye düşünüyorum. Çok iyi oyuncular, Galatasaray'a yakışan oyuncular. Önümüzdeki günlerde onları da izleme fırsatını bulacağız. Özellikle Yusuf'u çok beğendim. Rashica da öyleydi. Kanatlarda çok iyilerdi. Takımın hepsi çok iyiydi. Birbirinden ayırmak yanlış olur. üç puan aldık, önümüzdeki cuma gününe kadar tadını çıkarmak lazım. yirmi altı kişi ayrıldı, on üç kişi geldi. Birbirlerine alışmaları ve tam takım olmamız kısa bir süre alacaktır. Kısa süre sonra çok daha formda, seyir zevki yüksek bir Galatasaray izleteceğiz, dedi. Bu kadroyla Avrupa'da olmak ister miydiniz, sorusunu da yanıtlayan Özbek, Avrupa kupalarında olmayı kim istemez? Galatasaray bir Avrupa takımıdır. Avrupa'da Türkiye'nin en başarılı ve en büyük temsilcisi Galatasaray'dır. Galatasaray'ın her zaman Avrupa'da olması gerekir. Özellikle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Avrupa'da olmak için elinden geleni yapacaktır. Galatasaray Avrupa'dır, Galatasaray Avrupalıdır, diyerek devam etti. Yapılan transferlerin maliyetiyle ilgili olarak yarın kulüp kanalından açıklamalarda bulunacağını da sözlerine ekleyen Özbek, mali açıdan Galatasaray'ı zor durumda bırakacak bir tablo oluştu mu, sorusuna da, hayır, biz öyle bir şey yapmayız, yanıtını verdi ve sözlerini tamamladı. Hürriyet. Kasımpaşa Galatasaray maçında on üç dakikada mest etti Ancelotti gibi. Gomis ve Kerem attı ama asıl kahramanlar ikisi. Spor Toto Süper Lig'in altıncı haftasında Kasımpaşa ile Galatasaray kozlarını paylaştı. Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda oynanan mücadeleyi Galatasaray üç ikilik skorla kazandı. Karşılaşmanın on altıncı dakikasında Bahoken ile öne geçen Kasımpaşa'ya yanıt dört dakika sonra Bafetimbi Gomis'ten geldi ve devreye bir birlik skorla girildi. Dakikalar elliyi gösterdiğinde sahneye Kerem Aktürkoğlu çıktı ve bu sezonki ilk golünü atarken takımını öne geçirdi. Kerem Aktürkoğlu, altmış dokuzuncu dakikada bir kez daha Kasımpaşa ağlarını havalandırarak farkı ikiye çıkardı. doksanıncı dakikada kafa vuruşuyla attığı golle Sadık Çiftpınar, mücadelenin skorunu belirledi, iki üç. Alınan bu sonucun ardından Galatasaray üst üste ikinci galibiyetini elde ederek puanını on üç yaptı. Kasımpaşa ise altı puanda kaldı. Gözden kaçmasın. Kasımpaşa Galatasaray maçına Kerem Aktürkoğlu damgası. Bafetimbi Gomis'in inanılmaz serisi, haberi görüntüle. Gözden kaçmasın. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu eleştirilere ilişkin konuştu, yalan söylemeyeceğim, ben de etkilendim, haberi görüntüle. Süper Lig rekoru geldi. Bu sezon ilk kez bir Süper Lig maçında üç gol atan Galatasaray, aynı zamanda Şubat iki bin yirmiden bu yana ilk kez Kasımpaşa ile oynadığı bir karşılaşmada rakip fileleri üç kez havalandırdı.
Öte yandan Kasımpaşa ceza sahasında topla yirmi beş kez buluşan Galatasaray, bu sezon bir Süper Lig maçının ilk yarısında en yüksek sayıya ulaşan takım oldu. Gomis'ten inanılmaz seri. Galatasaray'ın karşılaşmadaki ilk golüne imza atan Bafetimbi Gomis, seriyi sürdürmeyi başardı. Sarı Kırmızılıların Süper Lig'de attığı son on üç golün sekizini kaydeden Bafetimbi Gomis, Kerem'in golüne kadar bu sezon sarı kırmızı formayla rakip fileleri havalandıran tek oyuncu konumundaydı. Kerem Aktürkoğlu gol hasretini dindirdi. Galatasaray'da sezon başından itibaren eleştirilerin odak noktası haline gelen ve son maçta devre arasında oyundan alınan Kerem Aktürkoğlu, Kasımpaşa karşısında ellinci dakikada gol hasretini dindirdi. Yalnızca on dokuz dakika sonrasında bir kez daha sahne alan Kerem, uzak mesafede yaptığı harika vuruşla bir gol daha bulmayı başardı. Kasımpaşa filelerine iki gol gönderen Kerem Aktürkoğlu, Mart iki bin yirmi ikideki Beşiktaş derbisinden bu yana ilk kez bir Süper Lig maçında duble yaptı. Yusuf Demir on üç dakikada mest etti. Galatasaray'ın Rapid Wien'den aldığı on dokuz yaşındaki futbolcu, Kasımpaşa maçındaki futboluyla büyüledi. Geçen sezonun ilk yarısında kiralık olarak Barcelona forması giyen Yusuf Demir, Kasımpaşa önünde sadece on üç dakika süre almasına rağmen sıra dışı bir yetenek olduğunu kanıtladı. Galatasaray'da dün Kasımpaşa maçında alınan üç puan ve Kerem Aktürkoğlu'nun iki gol birden atması kadar taraftarları mutlu eden bir başka olay, takıma son katılan futbolculardan Yusuf Demir ve Milot Rashica'nın performansı oldu. Özellikle altı milyon euroluk bonservis bedeliyle sezonun en pahalı transferlerinden biri olan on dokuz yaşındaki Yusuf, geleceğin yıldızlarından biri olabileceğini gösterdi. Takımla sadece iki antrenmana çıktı. Maçın son on üç dakikasında forma şansı bulan Yusuf Demir, on altı kez topla buluşurken, attığı on üç pasla yerini buldu. İki şut pası veren genç yetenek, bir kez de gol pozisyonuna girdi ve attığı şutta kaleye gitmekte olan top Kasımpaşa defansına çarparak kornere gitti. seksen üçüncü dakikada oyuna giren Milot Rashica da tıpkı Yusuf Demir gibi takımla sadece iki gün antrenmana çıkmasına rağmen sanki uzun yıllardır oynuyormuşçasına rahat ve etkiliydi. Uğur Meleke, Galatasaray bir tür Ancelotti futbolu oynamaya çalışıyor. Real Madrid-Mallorca maçı öncesi basın toplantısında sorulan bir soru üzerine Ancelotti'nin verdiği yanıt enteresan, topa sahip olma oyunu bir hevesti. Dikine oynamak daha verimli. Kaleye daha çabuk gitmek artık yeni moda. Ben futbolda tek bir doğru olduğuna inanmıyorum, Guardiola'nın da yaptığı saygıdeğer, Ancelotti'nin de. Ancak Ancelotti evinde altı tane Şampiyon Kulüpler Kupası, Şampiyonlar Ligi madalyası olan efsanevi bir futbolcu, elit bir teknik adam. O bir şey söylüyorsa hafife almazsınız, kulak kabartırsınız. Sanırım Okan Buruk'un da Galatasaray'da daha fazla kulak kabarttığı vizyon, Ancelotti'nin vizyonu. Süper Lig rekoru. Galatasaray dün ilk yarıda Kasımpaşa kalesine on dört şut attı. Bunu rakip ceza alanında yirmi beş kez topla buluşarak yaptı. Bu sayı, Süper Lig'de bir takımın bir devrede ulaştığı en yüksek sayıymış. Ve Buruk'un takımı bunu genellikle direkt oynayarak yapıyor, kaleye otuz değil, üç dört pasla gidiyor.
Bunda tabii ki hücumda Kerem Yunus gibi araya koşu yapan adamlarınızın olmasının rolü var. Ancak bir başka faktörü daha göz ardı etmemek gerek, Galatasaray'da orta saha değişti, oyun değişti. Yepyeni orta saha. Galatasaray'ın yakın zamandaki orta saha rotasyonu Taylan, Berkan, Aytaç, Cicaldau, Morutan, Emre'ydi. Bugün bu isimlerin hemen hiçbiri kadroda yok. Yeni ideal üçlü Torreira, Oliveira, Mertens. Arkada daha Midjo ile Mata var. Galatasaray'ın orta sahasında yalnızca kalite değil, dinamizm de arttı. Akıl da arttı. Yaratıcılık da arttı. Bu üçlü, önceki üçlüye göre başka bir spor yapıyor gibi adeta. Oliveira'nın son iki haftadaki gelişimini fark etmişsinizdir. Daha fazla öne gidiyor. Daha çok araya oynuyor. Daha fazla gösteriyor klasını. Onun bu klasını ortaya çıkarabilmesinin bir sebebi de Torreira'nın takıma katılması. Arkayı süpürmesi, sahipsiz topları kazanması, tüm takımı öne itmesi. Dün Gomis Kerem isimlerini tabelaya yazdırdılar ama maçın esas kahramanları Torreira Oliveira ikilisiydi bence. Yeni transferlerin katılımıyla Galatasaray'daki gelişimin belirginleştiğini de söyleyebiliriz rahatlıkla. Banu Yelkovan, hoş geldin Kerem. Transferin son günü kelimenin tam anlamıyla gövde gösterisi yapan Galatasaray, hazır olmayan yeni yıldızlarının tribünden izlediği maçın ilk yarısında bu sezonun en derli toplu futbollarından birini ortaya koysa da, son derece istek ve arzulu göründüğü ilk kırk beşte tüm istatistiklerde üstün bir oyun ortaya koymuş ve rakip ceza sahasında tam yirmi beş kez topla buluşmuş olsa da, Gomis'in kendi mücadelesiyle yoktan yarattığı ve Yunus'un asistinde ağlarla buluşturduğu top olmasa soyunma odasına mağlup gidebilirdi. Gomis yine imzasını attı. Attığında tecrübeli oyuncu, kaçırdığında yaşlı yıldız demeyi tercih ettiğimiz Fransız, bu sayısıyla daha on altıncı dakikada Bahoken'in kafa golüyle mağlup duruma düşen takımını beraberliğe taşıdı ve geldiğinden beri atılan on bir golün sekizine imzasını bırakmış oldu. İlk yarıdaki futbol ve skor, maçın tamamına yayılsaydı, izleyenler yine de oldukça heyecanlı ve hareketli bir maç izlemiş olurlardı ve Galatasaray'ın set oyunları oturmaya başladı yorumları yapılabilirdi ama bu maçın sonunda bazı isimler ilk on birdeki yerlerini belki de kalıcı şekilde kaybederlerdi. Ya o goller olmasaydı? Aynı futbol, skor olduğunda başka, skora dönüşmediğinde bambaşka parametreler üzerinden yorumlandığı için, Kerem'in ikinci yarının hemen başında Oliveira'nın sol çapraza pasında takımını öne geçiren ilk dakika altmış dokuzda ceza yayının gerisinden sağ üst köşeye gönderdiği jeneriklik ikinci gol olmasaydı, bu maçın sonunda en eleştirilen isimlerden biri olurdu. Ancak bu iki gol sadece tribünleri dolduran taraftarların değil, Harry Potter'ın da yüzünü güldürdü. Geçen sezondan çok farklı noktada başladığı bu sezonda, yüzü alışılmadık şekilde asık Kerem'in yüzü, başta Gomis, tüm takım arkadaşlarının coşkulu sevinçleriyle biraz olsun güldü. Okan Buruk'un işi zorlaştı. Galatasaraylılar, ligin altıncı haftası itibariyle rahat bir maç seyrettik demek üzereyken, maçın son dakikalarında Sadık'ın kafasından gelen ve farkı bire indiren golle yine stresli bir maç sonu yaşadılar. Bu galibiyetle gelen üç puan Okan Buruk'u sevindirse de bazı oyuncuların performansı sonraki maçtaki kadro seçimini şimdiden zorlaştırmış oldu.
SporX. Yazarlardan Galatasaray yorumları. Yazarlardan Galatasaray yorumları. Spor yazarları, Galatasaray'ın Kasımpaşa'yı üç iki mağlup ettiği mücadeleyi köşelerinde değerlendirdi. Yazar görüşlerinin tamamını, paragraf sonunda ismi verilen gazeteyi satın alarak okuyabilirsiniz. Carlo Ancelotti futbolu. Uğur Meleke, Real Madrid-Mallorca maçı öncesi basın toplantısında sorulan bir soru üzerine Ancelotti'nin verdiği yanıt enteresan, topa sahip olma oyunu bir hevesti. Dikine oynamak daha verimli. Kaleye daha çabuk gitmek artık yeni moda, ben futbolda tek bir doğru olduğuna inanmıyorum, Guardiola'nın da yaptığı saygıdeğer, Ancelotti'nin de. Ancak Ancelotti evinde altı tane Şampiyon Kulüpler Kupası, Şampiyonlar Ligi madalyası olan efsanevi bir futbolcu, elit bir teknik adam. O bir şey söylüyorsa hafife almazsınız, kulak kabartırsınız. Sanırım Okan Buruk'un da Galatasaray'da daha fazla kulak kabarttığı vizyon, Ancelotti'nin vizyonu. Hürriyet. Kerem varsa her şey tamam. Şansal Büyüka, Galatasaray'da bu kadar transfer bolluğunda, bu kadar futbolcu çokluğunda en büyük eksik, savunma güvenliğinin yetersizliği olarak görünüyor. Kafayı vurduruyorlar, şut atılmasına izin veriyorlar, rakibi arkaya kaçırıyorlar. Görünen o ki, bu sezon Galatasaray'da, yiyenler ile atanlar, yarışacak gibi. Neyse ki, Galatasaray'ın müthiş bir hücum zenginliği var. Icardi geldi, Seferovic bekliyor, Gomis çok iyi oynuyor. Yunus Akgün öyle. Bu maçla birlikte Kerem ortaya çıktı. Kısa süre oyunda kalan Rashica bayağı etkili işler yaptı. Galatasaray kazandı, daha da farklı kazanırdı. Sadece maçı kazanmadı, belki de maçtan daha önemlisi Kerem Aktürkoğlu'nu kazandı. Galatasaraylı şunu unutmasın, Kerem varsa her şey tamam. Milliyet. Türkiye'nin en etkili takımı. Ahmet Çakar, haftalardır Galatasaray'ı tek başına taşıyan adam, yani Gomis yer tutma zekasından ötürü golü yaptı. Aslında gol öncesi Kerem ve gol pasını veren Yunus önemli işler yaptılar. İkinci yarı Kerem sahneye çıktı. Haftalardır sorunu var, parasını beğenmiyor gibi problemlerle boğuştuğu iddia edilen Kerem, çok iyi işler yaptı. Galatasaray'ın ikinci, Kerem'in ilk golünde Oliveira'nın pas zamanlaması mükemmel. Üstelik Oliveira belki de direklerden dönen toplar açısından ligin en şanssız futbolcusu. Kerem'in attığı bir ikinci gol var ki seyrine doyum olmaz. Yaklaşık yirmi beş metreden ayak iç üstüyle öyle bir vurdu ki Ertuğrul'un yapabileceği hiçbir şey yok. Bu dakikadan sonra maç bitti diyorduk ki uzatmalara girdiğimizde Kasımpaşa'nın ikinci golü geldi. Bir korner, yine yerleşim hatası ve Sadık'ın golü. Sonuçta Galatasaray, kolay gol yemediği sürece Türkiye'nin en etkili takımı ama kolay gol yediği sürece de çok sürpriz puanlar kaybedebilir. Sabah. En büyük transfer Boey. Ömer Üründül, maç bir kere daha gösterdi ki bana göre elden çıkarılması düşünülen, sonrasında takımda kalan Sacha Boey, Galatasaray'ın en büyük transferi oldu. Kerem dün gece moral depoladı. Galatasaray'ın şu an en büyük sıkıntısı riskli oynarken geride geniş alanda yakalanması.
Okan Buruk'u bekleyen büyük tehlike ise iki takım çıkacak kadar önemli bir kadroya sahip olması. Sabah. Küslük bitti. Levent Tüzemen, Galatasaraylı oyuncuların en güzel yönü geriye düşmelerine rağmen maçı kazanma coşkularından asla vazgeçmediler. Yunus tekniği, çabukluğu ve çalışkanlığıyla Galatasaray'ın hücumdaki en güçlü silahı oldu. Yunus orta kalitesini arttırdığında Icardi, Gomis ve Seferovic pozisyon bulmakta zorlanmaz. Son beş transfere bakınca Galatasaray'da ciddi bir forma rekabetine tanık olacağız. Sabah. Galatasaray keyif veriyor. Osman Şener, Sacha Boey, sağ çizgide hayatının futbolunu oynuyor. Bitmez tükenmez enerjisi, temposu, takımına çok büyük katkı veriyor. Yunus ilk golün pasını verdi, iyi günündeydi. Oliveira, gol şansını kıramıyor. Geçen hafta olduğu gibi yine mükemmel vuruşu direkten döndü. Torreira sahada basmadık yer bırakmıyor. Sadece rakip ataklarda değil, ayağındaki topu mükemmel kullanıyor. Forvet'teki arkadaşlarına iki gol pası verdi. Gomis yaşı kaç olursa olsun büyük golcü. Cimbom'un tek sıkıntısı sol tarafta. Okan Hoca Kerem'i merkeze alıyor, o da golleri buluyor. Ama o sol koridorda Van Aanholt, Sacha Boey gibi çıkıp etkili olamıyor. Sonuçta her iki takımı da kutlarız. Kasımpaşa'da Galatasaray'da çok iyi oynadılar. Maçta heyecan vardı, goller vardı. Milliyet. Hoş geldin Kerem. Serkan Korkmaz, Kerem dün akşamki on birden anlaşılacağı gibi yedek bırakılamıyor. Bunu sebebi Okan Hoca'nın ona güvenmesi mi yoksa üç Türk oyuncu oynatma zorunluluğu mu bilemiyorum. Milli futbolcu dün akşam ilk yarıdaki performansını ikinci yarıda on beş yirmi dakika daha devam ettirip Oliveira'dan o şık pası almasaydı bir sonraki hafta Nef stadında yedek soyunacaktı. Çünkü, bardağı taşıran bir kötü performansın ardından Konya karşısındaki maçta sarı kırmızılı tribün, Kerem'e sabır göstermeyebilirdi. Kerem önce takımını iki bir öne taşıdı, ardından da kariyerinin en muhteşem gollerinden biriyle farkı ikiye çıkardı. Perdeyi açan golün sahibi Gomis artık Galatasaray'daki tek golcü değil. Fotomaç. Okul zilini Kerem çaldı. Zeki Uzundurukan, Galatasaray, kazanarak şampiyonluk yolunda bir engeli daha kayıpsız geçti. Bugün okul zili çalıyor. Bütün öğrencilere ve öğretmenlere yeni eğitim öğretim yılında başarılar dilerim. Dün sahada oynadığı futbol ve attığı gollerle okul zilini ilk çalan Okan Buruk'un başarılı öğrencisi Kerem Aktürkoğlu oldu. Aferin Kerem. on üzerinden on veriyorum sana. Oynanan pozitif futbol, üç puan kadar önemliydi. Fotomaç. Kerem'in becerikli vuruşları. Bülent Tuncay, Galatasaray, kendi ayarında olmayan rakibi karşısında ikinci yarıda yükselttiği temposuyla ve Kerem'in becerikli vuruşlarıyla sonuca gitti. Okan Buruk ise zamanlama hataları taşıyan oyuncu değişiklikleri ile bu konuda ilk kez ciddi hata yaptı. Karar. Harry Potter'ın galası. Nevzat Dindar, Galatasaray havaya girmeye başladı. Geçen hafta on kişi ile Gaziantep'i deviren Cimbom, çıkışını Kasımpaşa deplasmanında da sürdürdü. Aslan maçı üç iki kazanırken, karşılaşmaya damgasını vuran isim son haftaların tartışılan ismi Kerem Aktürkoğlu oldu.
Kerem iki şık golle galibiyeti getiren isim olurken, kötü geçirdiği ilk yarı sonunda onu oyundan almayan Okan Buruk galibiyetin mimarıydı. Buruk bu radikal kararı ile hem maçı hem de Kerem'i kazandı. Milliyet. Kerem rahatlayacak. Evren Turhan, ikinci yarı Galatasaray oyuna ağırlığını koydu. Kerem, Kerem gibi oynamaya başladı ve inanılmaz güzel iki gol attı. Oliveira'nın asisti de harikaydı. Galatasaray kendine geliyor. Hem oyun olarak hem skor olarak istediğini alabiliyor. Üçüncü golü de Kerem'in atmış olması onun için artı puan oldu. Bu gollerin Kerem'i rahatlatacağını umuyorum. Sonuçta Galatasaray üstün oynadığı bir maçı geri düşmesine rağmen kazandı ve yoluna devam etti. Takvim. Bu kez iyi oynayarak kazandılar. Rıdvan Dilmen, Kerem gollerini buldu, kazanmayı hak ettiler. Her geçen gün toparlıyorlar. Kötü oynarken de kazanmışlardı, şimdi iyi oynarken kazandılar. Büyük takımlar böyle puan toplar zaten. Ne Mertens, ne Mata, ne Icardi planlı programlı olamıyor transferleri. Kulüpleri izin verince alınabiliyor. Ligimizde artık daha kaliteli maçlar izleyeceğiz. Kerem elli dakika golü bekledi. Necati Ateş, hoş geldin Kerem diyorum ben, ilk yarı ve ikinci yarı siyahla beyaz kadar farklıydı. Özgüven diyoruz, Oliveira'nın muhteşem pasıyla Kerem'in gol vuruşu acayip bir özgüven kazandırdı. Golü elli dakika bekledi Kerem, ilk dakikada da atabilirdi golü. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.